Hurşitler de gelmiş.
Bir şey de beğenmez ukalalar. Kim haber vermiş onlara?
Sema söylemiş olabilir.
Aman çocuklar, takılsanız bile devam, tamam mı?
Abla.
Evet.
Ruj paletini verebilir misin? Aydın abiler istiyor.
Bu son ona göre. Söyle alsınlar kendilerine bir tane. Oyun başlamadan paletim bitti, olmaz ki canım.
Emrin olur sahip.
Ali, seyirci var mı?
Var tabii efendim. Kim gelmez size? Sabri Bey, kayınvalidesi. <laughs>
Peder geldi, en önde oturuyor. Hiçbir şeyi beğenmez. Heykel gibi vallahi.
Bizimkiler geldi mi acaba?
Ben kimseyi çağırmadım. Belki kardeşim gelir.
Oo.
Efendim buyurun.
Eyvallah.
Bu son dediler.
Son son. Ne yapıyorlar?
Sakin görünüyorlar.
Bugün belli olur.
Olsun artık.
Bir dakika hocam. Heyecanlanma. İşimiz bitmedi de.
Babanı güldürebilirsek anlarız oyunun tutup tutmadığını. <laughs>
Yok hocam. Ona güvenmeyin. Rahmi Bey gülmez. Hayatında bir kere gülmüş. O da aynada yüzünü görünce kendine. <laughs>